Herkese merhabalar. Evet, bugün Sarmaşık ailesiyle yan yanayız. Sadık abiyle yarış içindeyiz. Gördüğünüz gibi göbek yarıştırıyoruz. Sadık abi öne <laughs> geçti. Defer attı. Şimdi Sevgi Hanım bu konuda çok sabırsız. Bebeğin cinsiyetini heyecanla bekliyor.
Evet.
Zorlu bir süreçten gelmiş. Kaç yıldır uğraşmış. Ama bu sefer gebeliğini inşallah doğuma ulaştıracağız. Bebeklerini kucaklarına verip
İnşallah hocam.
İnşallah.
yolcu edeceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
Evet Sevgi Hanım, ne diyorsun? Öncelikle memnun musun geldiğine? Bugün ilk görüşmemiz.
Çok memnun kaldım. Evet, çok memnun kaldım. Allah razı olsun. Dillerinize sağlık. Çok güzel aydınlattınız bizi.
Çok güzel.
Bundan sonraki süreçte inşallah böyle güzel ilerler.
Evet.
Şu an merak ediyorum balonun içindekini.
Peki kaç yıldır bir çocuk bekliyoruz?
3 yıllık evliyiz. Daha önce bir düşük öykümüz vardı.
3 yıldır. Güzel. Hı hı.
Bu ikinci gebeliğimiz.
3 yıldır heyecanla bekliyoruz peki.
Aynen.
Ne istiyoruz? Tekrar sorayım.
Ben kız hissediyorum.
Sevgi Hanım kız diyor. Evet. Sadık abi. Nasıl durumlar?
Hocam evet, bayağı büyük duruyor.
Balon senin göbeğinden büyük oldu. Tamam.
<laughs> Yani 3 yıllık bir süreçten sonra inşallah hayırlısıyla kucağımıza almayı da nasip ederse Allah.
<laughs> Yarıştırdık.
Amin.
Normal. Tek temennimiz bu yönde.
Hı hı. Hı hı.
Daha önce farklı farklı doktorlara gittik. En son gittiğimiz doktordan biraz ilgi alaka olmadığından dolayı sizlere de tavsiye üzerine araştırıp buraya geldik. Ciddi anlamda memnun kaldık.
Dışarıda da kuzenimiz bekliyor bu arada. Kendi kuzenini de
Evet,
Evet.
getirmiş. <laughs>
Kapıda kuzenimiz bekliyor.
kendimiz gelmeden önce kuzenimize de tavsiye ettik.
Ha.
O da dışarıda bekliyor zaten.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet.
Şu anda da çok memnunuz. Yani bundan sonraki süreçte de inşallah sağlıklı, sıhhatli olacak şekilde, alacağımız şekilde sizlerle devam edeceğiz.
İnşallah. Reklam bitirelim. Saadete gelelim Sadık abi. Ne istiyorsun?
Zaten yani sağlıklı sıhhatli olsun öncelikle.
Ne olsun çocuk? İnşallah. İlk temel hedefimiz.
Hani kız çocuğunu seviyorum ama rüyada erkek gördük.
Kız istiyor. Ha, ha. Erkek görme. Oo, dur bir dakika. Evet.
Bakalım artık kısmet neyse.
Yani gönlümde kız istiyorum ama rüya erkek dedi.
Aynen öyle.
Öyle mi? İyi. Peki bu enteresan oldu. Bakın bu sefer farklılık var.
Evet.
Evet, ben çekiliyorum. Kim patlatacaksa hazırlığını yapsın bakalım. Sadık abi hazır mıyız?
Hazırız hocam.
Evet Sevgi Hanım.
Hazırım.
Hadi nefesler tutuldu.
Sabırsızım. Aynen, sabırsızlıkla bekliyorum.
Haydi. Aha. Aha. Evet. Sevgi Hanım benim dediğim olur dedi. Olay bitti.
Çok şükür.
Ben de versem olur diyor Sevgi Hanım.
Aynen.
Evet baba gönlündeki oldu.
Çok şükür.
Aynen öyle hocam.
Rüyadaki değil ama. Değil mi?
Kısmet hayırlısı sağlıklı, sıhhatli.
Rüyada açık kalmış üzeri.
Demek ki ha, rüyada versem olur.
Evet.
Açık kalmış.
Sağ olun hocam. Teşekkür ediyoruz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
İnşallah sonuna ermeyi nasip edecek.
Amin.
Sağ olun, çok sağ
Amin.
Görüşmek üzere.
olun.